Hı. Yes.
Hayda. Gene.
Bak bu işin tadı kaçtı. İstemiyoruz biz kimseyi, gelme diyoruz. Sen anlamıyor musun?
Baban kalp krizi geçirdi hastanede.
Ne? Ne? Bu çok kötü bir şey ya. Bir dakika, bu çok kötü bir... Nasıl? Durumu nasıl? İyi mi? Söylesene.
Sen bir şey söylemeyecek misin?
Ya söylesene, yaşıyor mu? İyi mi? Hı?
Durumu kritik. Bilmek istersin diye düşündüm. Malum kimse sana ulaşamıyor ya. Şokta olduğun için konuşmuyorsun değil mi şu an? Ya bir şey söylesene, bir tepki versene, baban hastanede diyorum ya.
Bir dakika. Gülben nasıl? Gülben iyi mi? Gülben çok üzülmüştür. Şimdi çok korkmuştur ya. Han, senin şimdi oraya gitmen lazım. Şu an şimdi senin oraya gitmen lazım. Çok korkmuşlardır onlar. Sen korkmazsın. Sen dik durursun. Onlar sana yaslanırlar.
Bak istersen seni de götüreyim yanında.
İstemem.
Ama pişman olma sonra.
Sana ne be? Sana ne benim pişmanlığımdan? Benim acımdan, babamdan sana ne be? Sen kimsin? Ha? Kimsin sen? Git buradan. Git! Git diyorum sana, anlamıyor musun? Git! Hadi!
Ben sana inanmamıştım ama sen doğruyu söylemişsin. Durmuş senin kalbin. Ölmüşsün sen.
Yok. Ya, olmadı bu ya. Bu hiç olmadı bu. Çok yanlış oldu. Ya ben oynamıyorum. Oyun yok. Oynamayacağım. Senin baban kıvırcık değil. Anlıyor musun? İyi bir insan. Senin baban iyi bir insan. Annenin saçlarını dökmedi senin baban.
O kadar emin olma.
Ha. Ya sen üzülmeyi erteliyorsun. Üzülmeyi erteliyorsun ama sonra daha çok acıyacak. Belki bozuk ama alarmın çalacak.